Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane Barbie bebek yaptım.
Sadece siyahlar yıkanıyor değil mi?
Ve şimdi onun saçını keseceğiz. Öyle bir video çekeceğim. Çok sıradan olacak, farkındayım. Ama bunu yapacağım. Kağıttan ama merak etmeyin. Taram! Burada işte. Yanıma çöpü de getirdim. Evet, çok normal. Şimdi makasımızı aldık. Makasımızı alacağız. Bekleyin. Şöyle koyayım. Bunu koyayım. Çork, çork, çork. Tamam.
Açamadınız mı dükkanı?
Tamam. Şimdi
Yok artık.
Sizin peki parmak geç bastığında size bir şey oluyor mu?
kesiyoruz.
Burası ne olacak?
Anne sessiz konuşun.
Şöyle perdesini çek.
Video çekiyor.
Ya bir dakika ya.
Şimdi
Benim montum nerede?
bekleyin. Şimdi en önemli kısma geldim. Beklemeniz lazım ama. Şimdi şunu alacağım. Aldım. Tableti de bakayım nasıl. Heh, tamam. Ama gözükmeyecek ya. Arkadaşlar bekleyin. Bir şey kuracağım. Ne kursam? Çok basit ama çöpü de çekebilecek bir şey. Ha, tam tadı. Şimdi ne yapacağız? Evet, böyle tutacağız. Ama neyse, şöyle olsun. Şöyle dursun. Lan böyle de bütün oda gözükecek.
Pantolonu ters çeviriyor.
Arkadaşlar bekleyin, birazcık bekleyin.
Depoyu boşalttım.
Bir şey kurmam lazım orada durması için. Ama şu kitaplarımı alsam.
Ben de aldım. Tamam.
La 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 la.
Yok.
Aha, Kral Şakir.
Ben arkasında da var arkasında leke.
Vardır.
Şimdi bunları da alıyorum. Oha, ben bunu hiç görmemiştim. Bu ne kitabı? Ha, Pamuk Prenses. Tamam. Yetmez. Bu ne be?
O bel hep açık. O bel hep açık.
Ne yapayım anne?
Ne yapayım anne ne demek ya?
Ama açılıyor. Şimdi arkadaşlar galiba bunu şöyle yapmalıyım.
Ya harika.
Şöyle yapacağız.
Olmuş mu? Olmuş. Aha, kesiliyor. Yok, ben bunu bir dakika böyle yapacağız. Ve sonra <laughs> kesilecek. Ve kakülleri ortaya çıkacak. Nedense kadının kakülleri bitecek. Uy. Aha, bitti ama kadının halen gözü açılmadı. Ama siz şu an görmüyorsunuz. Kesildikten sonrasını göreceksiniz. Evet. Hakikaten be. Şimdi bunları, bu çöplerini topluyorum. Bakın çöpler ve makas. Evet, okula gidiyorum. Ben çok normal. Bence çok normal. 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 Arkadaşlar saçını biraz daha kesiyoruz. O çöpleri de alacağım. Ben artık çöplerini gördüğünüze göre birazcık daha keseceğim. Bu bir saatimi almış olacak. Daha çünkü ödevimin 8'i kaldı. Şöyle aldım.
Ya yıkanıyor, istiyorsa yıkanıyorken yıkansın.
Tamam. Hazır mısınız? Hop.
Yağ yapsa mesela siyah için.
Evet.
Kalorifer açayım mı açayım mı?
Güzel.
Aç aç, hayır açma.
Evet, tatlı bir kızımız oldu. Ve saçlarına bakın. Saçları da çok muhteşem. Arkadaşlar bu videoyu beğenin. Ya bu kadar uğraşmışım. Saçım hatta altı. Yok. Uğraşmışım, uğraşmışım. Uğraşmışım, uğraşmışım. Bunu yapmışım. Bence çok tatlı. Neyse ben şimdi bunu nasıl yaptığımı söyleyeyim. Buraya çok fazla ten rengiyle bastırdım. Sonra hafif bir pembe geçtim.
Sonra ne yaptığımı unuttum. Ve sonra böyle dudak yaptım yani çok basit. Bastırarak yaptım ve takıları ve güzel saçları oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Son bir kez göstereyim size. Şöyle dursun. Çöp zaten. Çok güzel. Çok güzel saçları var. Şöyle de göstereyim. Abone olup şaka şaka. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz Hello Kitty'ler.